Öldüren.
Evet.
Bu aşağıda bir X
Arkada da bir X işareti var hocam onda.
Aşağıda zaten bu
X mi oluyoruz hocam?
knockout mu oluyorsunuz?
dünyayla ilişkinizi tabii kesiyorsunuz.
Yani müşteri bilgilendirmenizi böyle mi yapıyorsunuz hocam?
Knockout. Evet.
Tabii şimdi burada derecelendirme usulü var.
Hayatla irtibat kesmeyle alakalı olabilir mi hocam bu?
Hocam ben şunu da sormak istiyorum.
Tamamen kişinin kendisine bağlı.
Bu ürün dul avrat otu aroması ürün.
Ben en çok merak ettiğim dul avrat otu aroması.
Avrat otu aroması.
Tabii.
Bana bunu detayıyla anlatırsanız çok
Nereden geliyor?
Tabii tabii.
sevinirim Dermancan Bey.
Şimdi bu ürünümüz de genellikle boşanmak isteyen erkek arkadaşlarımıza, beyefendilere tavsiye ediyoruz.
Peki bunun bir kadın versiyonu var mı hocam?
Neden?
Evet, kadın versiyonu var mı?
Tabii ki onda da o yüzden biz burada acil canı kullandık.
Evet.
Çünkü bir kesime hitap etmeyelim dedik.
Evet.
Acil can da bize bu anlamda yardımcı. Yüzünü çekin, yüzünü. Yüzünü çek, yüzünü.
Evet, yüzünü çekelim.
Acil can, gül oğlum. Aferin. İşte dul, avrat otu aroması. Bunu niye geliştirdik?
Evet.
Boşanmak isteyen beyefendilere, ha biz tavsiye etmiyoruz, kişinin kendi tercihi.
Evet.
Hı.
Bunu verdik ki tekrar geri dönmesin diye.
Hocam örnek veriyorum, ben şu anda evliyim. İki çocuğum var ama boşanmak istiyorum.
Evet.
Boşanmak istediğim zaman ben bu aromayı mı sizden almak istiyorum?
Tabi acele etme, çıkışta sen bundan komple al.
Komple alayım. 1 litre mi peki tavsiye edersin?
Komple al yani
2 litre. Yani tamamen ben evliliği kafamdan sildim hocam.
tamam, hemen mi göndermek istiyorsunuz?
Evet.
Evet.
O zaman bunu pat her akşam günde 2 duble atıyorsunuz.
2 duble at. 2 duble attıktan sonra peki ne kadar? Bir ay sonra ben eşimden boşanabiliyor muyum?
Şimdi bir haftalık bir deneme süreci veriyoruz.
Evet.
Bir hafta sonunda zaten siz hızar makinesiyle kesmeye geliyorsunuz eşinizi. Ya durum bu.
Anladım. Anladım. Anladım.
Anlatabiliyor muyum?
Anladım.
Yani o kadar tabii durumun hızlı gelişmesi size bağlı.
Evet. Psikolojiye bağlı diyorsunuz hocam.
Tabii psikolojiye bağlı bir durum. Ondan sonra burada mesela hızlıca evlenmek isteyenler için yani on the beach, evet, sex on the beach.
Sex on the Beach.
Bu şişeyi hazırlarken sizin bir
Nereden ilham aldınız hocam?
nereden ilham alıyorsunuz?
Tabii toplumun genelini gözettik arkadaşlar.
Evet.
Evet. Toplumun genelini gözettik.
Hani bu kimlere hitap ediyor?
Evet.
Bekara mı, evliye mi, dula mı ya da vesaire vesaire.
Şimdi bu
Kime hitap ediyor?
Sex on the Beach hocam.
Sex on the beach.
Sex on the Beach peki
Ben Sex on the beach diyorum abi.
önemli değil.
Evet.
Sex on the Beach problem değil hocam.
Sex on the beach.
Nereden nerelere hitap ediyor? Yani bu aslında bir ne?
Evet.
Bu ihtiyacın çıkış amacı ne orada?
Allah sizin belanızı kapat hele kapat. Çok uzattınız. Çok.
<laughs>
Çok uzattınız. Çok uzattınız.
Abi.
Yanlış yapıyorsunuz.
Erman abi ya, senin orada patlatman lazım ya.
Bak patlatmaya fırsat vermediniz değil mi Mehmet Ali?
Hı.
Çok konuştunuz. Şişeyle çok oynadınız.
Abi biz bunların hepsini yayınlamayacak ha. Keseceğiz.
Erman
Senin o
Lan tamam mı?
abi biz alacağız belki bu bir dakikalık
pat diye yaptığını koyacak oraya.
Yapamadım ben.
için.
Ben düştüm işte. Ben moddan düştüm.
Abi Sex on the Beach.
He.
Lan işte biriniz bir şey söyleyin. Bak onu zaten anlattık.
Bunu sen diyeceksin ki ha
Bunu size bunu da anlattık. Dolar rafet otunu anlattık. Bunu inan anlattık. Geliyorum lan.
Erman
Ben anlatmadım.
altıma sıçacağım. Altıma sıçacağım.
Anlattık kardeşim. Niye anlamıyorsunuz değil mi? Adama sorun. Güldüren var dedi. Buraya öldüren var dedi. Hepsi var dedi. Niye anlamıyorsunuz? Adama damarda verdik.
Sinirlerim bozuldu.
Adam
Geldiğimizde şu dikkatimi çekti. Burada her an her şey olabilir yazıyor. Bize bu her an her şey olabilir'i nerede kullanıyorsunuz? Bunu anlatabilir misiniz?
tabii. Tabii şimdi bu geliştirdiğimiz her an her şey olabilir ürünümüz düğünler için geçerli. Düğün tabii ki düğünlerde.
Düğünler için.
Açıklayayım neden düğünlerde. Şimdi düğünlerde biliyorsunuz son dakikalarda kaza çıkabiliyor. Gelin kaynanayı beğenmiyor. Kaynana damadı beğenmiyor. Damat hiçbirini beğenmiyor. Orada bir altın çalma muhabbeti de oluyor. O yüzden biz diyoruz ki yani kararın için sonunda, çünkü aşağı doğru gösterildiğinde o her an her şey olabilir diyoruz.
Evet. Kararında için. Abi bir de şurada ayrı bir bilgilendirme mi yapılmış? Biz bunu da görmek istiyoruz.
Tabii öldüren,
İşte güldüren
güldüren, süründüren, öldüren ürünümüz bu.
ne işe yarıyor hocam? Yani bu bir kullanım kılavuzu mu sizin için?
Aslında tabii şu anda biz bunun derecesini de derecelendireceğiz.
Evet.
Buraya yazmayı unutmuş sayın bizim Dermancan arkadaşımız. Burada şimdi güldüren kısmına geldiğinizde herhangi bir sorun yok.
Gülüyorsunuz sürekli.
Tabii ki şen şakrak.
Evet.
Ama şimdi aşağı doğru inmeye başladığınızda kredi kartları, krediler, tabii internet faturası, yazılmayan faturalar, şişirilen faturalar
İnternet faturası. Hı.
Evet.
Evet.
hepsi aklınıza geliyor. Öldüren kısmına geldiğinizde tabii ki buradan sonra 65 yaşı göremeyeceğiniz aklınıza geliyor.
Emeklilik mi akla geliyor hocam? 65 yaş. <laughs>
Değil mi? O yüzden burada da en son X işaretimiz var.
Evet. Zaten
Zaten buradan sonrası bizi ilgilendirmiyor.
anladım.
Buradan sonrası mezarlıklar dairesi.
Anladım. Peki şu hocam, özellikle şunu ben sormak istiyorum.
Benim adım Bir dedim sen kayıt diyecektin değil mi abi? Özür dilerim.
Devam devam, orada kal. 3, 2, 1, kayıt. Çok güzel gidiyor Sedat. Süper, süper, süper.
Abi ben öyle körlemeye konuşuyorum ha.
Şimdi bir dakika. Biraz yavaşlat.
Konuşmanı sakinleştir.
Yavaşlat.
Şimdi yavaşlatıyor. Ne konuşacağım siz bana söyleyin
Sakinleştir.
Şimdi ben sana soru soracağım.
işte.
Ben soruyorum. İçinde 3 sayıyorsun. 3'ten sonra giriyorsun, tamam mı?
Ama el kol hareketi yap.
Benim bir özel hayatım yok. Yaşanmadan geçen yıllar utansın. Benim kız arkadaşım Derman Can.